Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağızhan. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'de MAN LİONS Coach arabasıyla birlikteyiz. Telaffuz edemediysem affola. Hemen şöyle bir emeği geçenlerden bahsedelim. Harun Aras, oyuncuyuz biz, TRZ Pro, Helvete, İsmail Arslan, Artın Kazancan, Abdullah Zengin. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Şu an Sakarya'dayız. Bildiğiniz üzere en son Sakarya'ya gelmiştik. Şimdi Sakarya'dan Zonguldak'a güzel bir 240 kilometrelik bir yolumuz var. O zaman başlayalım. Hadi bakalım marşa basalım. Arabamızın sesi gayet güzel. Çok hoşuma gidiyor. Hatta bir iki tane video yaptım ama kayıt yaptığım programla ilgili bazı sıkıntılar çıktı. Umarım bu olur. Hadi bakalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bu arada zili açarsanız canlı yayınlardan bildiriminiz hemen gelir. Çünkü bazen habersiz bir şekilde açıyoruz. Bilginiz olsun. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada aracın linki açıklama kısmında mevcut olacak arkadaşlar. Discord kanalımız da aynı şekilde açıklama kısmında mevcut. Twitch'te aynı şekilde açıklama kısmında mevcut. Beni bu arada ByNoGame üzerinden desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Evet, bugünkü konularımız aslında bugünkü konumuz benim. Pardon. Biraz kendimden bahsedeceğim açıkçası. Neden böyle bir karar aldım? Çünkü bazı arkadaşlarımız yayınlarımıza geliyor. Abi senin ismin ne diyor. Kanalın ismi Yağızhan Yiğit ama bana ismin ne diyor soruyorlar. Yani bilmiyorum. Belki kanalın ismine bakmadan geliyorlardır. Olabilir. İnsanlık hali. Bu arada sinyalimizi de vermedik ama olsun. Evet arkadaşlar, ben Yağızhan Yiğit. İstanbul doğumluyum. İstanbul'da doğma büyümeyim. Liseyi 5 senede bitirdim. Bir sene kaldım. Yani ilkokuldan sonra böyle sudan çıkmış, daha doğrusu ortaokuldan sonra sudan çıkmış balığa döndük hepimiz. Sınıfın %99'u kaldı yani. Ondan sonra üniversiteye geçtim. Üniversiteyi de 2 senede tamamladım. 2 yıllık bir bölüm okudum. Bölümüm de sivil havacılık ve kabin hizmetleri bölümü. Şu anda neden bu arada neden o işi yapmıyorum ondan bahsedeyim. Çünkü şu an ben pandemi döneminde mezun oldum ve pandemi döneminde hep buradan geçerken çarpıyorum abi. Bıktım, yemin ediyorum bıktım. Bıktım ya şuradan geçerken. Bu arada Pamukkale Turizm'le seyahat ediyoruz yine. Bilginiz olsun. Onu söylemeyi unuttum.
Ne diyorduk? Pandemi döneminde şey olduğum için, mezun olduğum için çoğu arkadaşımız ve ben olmak üzere işe giremedik. Yani kabin memuru olamadık gibi bir şey. Bazılarımız oldu ama onu da söyleyeyim. Kabin memuru ne gerektiriyor? Bu arada mikrofon önümde olduğu için klavyeyi de tam göremiyorum. Kabin memurluğu ne gerektiriyor arkadaşlar? Vücut kitle endeksinizin bir yerinde olması lazım. 2, ne lazım? Özellikle ve özellikle İngilizce artı başka bir dil istiyorlar. Daha iyi seçilirsiniz. Yani benden size bir tavsiyedir bu aslına bakarsanız. Hocalarımız da bize bunu söylüyordu sürekli. Yani kabin memurluğu işte seyahat ediyorsunuz. Aslında kolay bir iş değil gerçekten. Zor bir iş. Hani atıyorum İstanbul, Ankara, Ankara, Trabzon, Trabzon, Antalya, Antalya, İstanbul yapabiliyorsunuz. Veya İstanbul, Ankara yapıyorsunuz. Aradan 2 gün geçiyor veya bir gün geçiyor. Ankara'dan Antalya'ya gidiyorsunuz. Antalya'dan İstanbul'a gelebiliyorsunuz. Yani böyle şeyler mevcut oluyor arkadaşlar. Yani tam aslında detaylı bir şekilde bilmediğim için yanlış da bilgi vermek istemiyorum. Hocalarımızın anlattığı kadarıyla aklımda kalanlar böyle. Eğer yanlışım varsa kusura da kimse bakmasın. Şu anda ne iş yapıyorum? 15 Temmuz 2018'den beri bir firmayla beraber çalışıyorum. Bu firmayı zaten %90'ınız biliyor. Bilmeyenler de söylemeyeyim diye düşünüyorum. Hani sıkıntı olur falan o yönden yani. 15 Temmuz 2018'de girdim depo sorumlusu olarak, ardından motokuryeliğe geçtim. Motokuryeliğe geçtikten sonra tabii ki anılarımız birikiyor. Hani hangi müşteri nasıl tavır veriyor. Ondan sonra insanlar kendi adreslerini nasıl bilmiyor gibi şeylerle doğal olarak karşılaşıyorsunuz. Ve bunlar size komik anı olarak kalıyor. Tabii üzücü anılar da var. Mesela benim en son yaşadığım olaydan biraz size bahsedeyim. Paketi verdikten sonra, bu arada buradan da Acar kardeşime selam olsun. Paketi verdikten sonra merdivenlerden indim. Ondan sonra çok az bir şey kala düştüm. Nasıl düştüm bir ben bir Allah biliyor. Ondan sonra bir haftadır, ayın 20'sinden beri, bugün ayın 27'si, bir haftadır evde yatıyorum. Ondan sonra ve ayağımı sürekli uzatıyorum ve şu anda hala oturmama rağmen ayağımı uzatıyorum. Ses sisteminin üstüne koydum ayağımı, yapacağım başka bir şey yoktu.
Ondan sonra ayağımı burktum ve bağlarım incildi. O yüzden incinmişim yani, okumuş doktor sonuçta. Ondan dolayı da bir haftadır evde yatıyorum arkadaşlar. Yani daha yeni yeni böyle bir adam akıllı bastonla, hatta evde bastonla yürüyorum. Bastonum da burada yanımda. Böyle. Hastaneye gittik. Biraz size olayı anlatayım. Hastaneye gideceğiz. Neyle gideceğiz diye düşünüyorum. Lan diyorum motorla gitsek ayağım sıkıntı. Yani adam akıllı binemeyeceğim. Ondan sonra diyorum herhalde arabayla falan gideriz. Ondan sonra baktım motorla gittik. Motoru getirdi Acar. Motorla gittik. Neyse. İşte doktor geldi falan filan. İşte her şeyi hallettik. Çıkacağız. Dedi orada bir tane hemşireydi. Neyle gideceksiniz dedi. Dedik motorla. Kadın böyle baktı. Ne yaptı böyle bildiğiniz kısaca. Ne motoru ya dedi. Sen daha iyi değilsin falan filan. Ya dedim abla sen ne diyorsun, ben dedim kaza yaptıktan sonra kalkıp 2 tane sipariş atmış adamım falan ya. Böyle bahsedince kadın yine bir şok geçirdi. Ondan sonra yani motorcu insanlar değişik insanlar arkadaşlar. İsterse yerde 1 kilometre sürünsün. Ama yine de o motora biner yani. Kısaca böyle bir olaydan size bahsedeyim. 7 euro geçiş ücreti. Birim olarak ucuz. Ama Türk lirasına vurduğumuzda, ki ben her zaman birim olarak bakıyorum. Yani 70 liraya tekabül ediyor şu an. Türk birimine çevirdiğimizde. Ama birim olarak ucuz. Normalde kaç para bir geçiş? 20 lira. 12 liradan başlıyor galiba. Tam bilgim yok. Genellikle karşıya hiç şeyle geçmediğim için. Bu ne lan? Karşıya hiç şeyle geçmediğim için arabayla, motorla vesaire. Ondan dolayı hiçbir bilgim yok yani. Bu arada 70 kilometremiz kaldı ama ben seni buradan sollamak durumundayım. Evet, aracımız birazcık hasar aldı. Bayağı değil, bayağı bir hasar aldı. Ben buradan niye sollamaya çıktıysam. Mecburdum gerçi de. Hadi oğlum hadi. Hadi yaparsın. Sen mansın. Abi bak geliyorum görüyorsun. Hadi ben şey yaptım. Mecburum. Neyse bir şey olmaz ya. Plakaya yolla. Plakaya.
Yani eğer motorcuysanız dediğim gibi her şeyi göz önüne almanız gerekiyor. Sadece kazalar değil. Atıyorum yolda benzininiz bitti. Kendi başınızdasınız. Yani şahsi motor olarak bahsediyorum. Şirket motoru ise zaten direkt gruplardan paylaşıyorsunuz. Motorum bitti falan. Ay, benzinim bitti diye. Onlar arkadaşlarınız işte size hemen bir benzin falan bir şey getiriyorlar veya çekiyorlar sizi. Başıma çok geldi, oradan biliyorum. Yani şunu da söylemek gerekirse arkadaşlar, eğer adresinizi bilmiyorsanız lütfen sipariş vermeyin. Rica ediyorum bakın. Sonra biz uğraşıyoruz. Hani sonra işte dükkana neden geç gidiyoruz falan. Azarları biz yiyoruz. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Bu arada Zonguldak'tan, yani bir sonraki videomuzda Zonguldak'tan Giresun olacak. Giresun'dan, yani diğer videomuzda Giresun'dan Trabzon'a kadar bir sahil havası almayı düşünüyorum. Yani benim aklımda şu anlık öyle bir planlar var, bakalım. Bu arada canlı yayınlarda gayet güzel tepkiler alıyorum ama abone olmayan arkadaşlarımız var hala. Videolarda görüyorum. Abone olmayıp izliyorlar. Lütfen abone olun. Lütfen rica ediyorum. Yani bir abone gelince bana bayağı bir mutlu oluyorum. Size öyle söyleyeyim. Ya diyorum işte bir kardeşimizi daha kazandık işte. Umarım beğenmiştir videomuzu falan diye böyle bayağı mutlu oluyorum. Yani beni sevindirirseniz güzel olur yani arkadaşlar. Size böyle biraz bahsedeyim. Bu ne trafiktir ya. Bayram trafiği var galiba diyeceğim de bayram da geçti. Bu arada klavyeyle oynuyorum. Klavyenin sesleri biraz size fazla gelebilir. Çünkü kayıt yaptığım programda biraz sıkıntı var. Videonun girişinde de söyledim sizlere. Umarım hiçbir sıkıntı olmaz. Adam akıllı şey yaparız. Bu videoyu da ayın 28'inde, yani yarın saat 14-15, yani saat öğleden sonra 2-3 civarı. Ula! Bu araba niye böyle ya? Bir tuhaf. Gerçi yol da tuhafmış. Şöyle bir göstereyim hemen. Şöyle geliyorsunuz. Şöyle çıkıyorsunuz falan. Değişik bir tümsek gibi bir yer vardı. Dur. Neyse. Yolu tıkadık lan.
Neyse devam edelim. Geldik zaten. 10 kilometre gibi bir yolumuz kaldı. Evet arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim, ciğerparelerim. Normalde saatte geçti ama normalde bugün saat 10'da bir canlı yayın yapacaktım. Birazcık geçti. Bir şey olmaz herhalde. Kardeşlerimiz bir şey demez. Evet, Zonguldak'a da geldik. Şöyle de önüne bir çekeyim. Bu arada selam olsun Zonguldak'taki kardeşlerimize. Şöyle de bir kornamızı çalalım. Dışarıdan çalalım. 2-3 çeşit korna var yani. Gibi kornalarımız mevcut arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi yapanların eline koluna yüreğine sağlık. Oyuncuyuz biz ekibi bu işi gerçekten biliyor. Bu arada Bursalı kardeşimizin de bir önünü kestik ama. Bu arada söyleyecektim unuttum. American Truck Simulator'a multiplayer gelmiş. SCS'nin kendi yaptığı multiplayer sanırsam. Yani tam bakmadım, sadece bir duydum. İnşallah ona da yakında başlamayı düşünüyorum. Yani şu an buradan da söylemiş olayım ama aracı kullanamıyorum orada. Hiçbir türlü kullanamıyorum. Burada da kullanamıyorum bazen ama o yollardan dolayı, orada araçtan dolayı hiç alışık olmadığım araçlar var. Bu arada ben şurada hiç kırmızı ışığa takılmayayım. Şöyle kornayı çalayım, zaten kimse yok. Hemen sağa dönelim. Videomuzu burada noktalayalım. Evet. Araç gayet güzel. Herhangi bir sıkıntısını fazla görmedim açıkçası. Gayet güzel yapılmış. Bu arada şöyle bir içeriden göstereyim. Aa, şeyi mi koymadık? Yok, koyduk. Tavan ışıkları yanmıyor. Normalde var. Şu anda yanmıyor herhalde gündüz olduğu için. Yani daha doğrusu akşamüstü ama yanmıyor. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like tuşuna, öneri ve görüşleriniz için yoruma ve kanala abone olmayı unutmayın. Discord kanalımız açıklama kısmında mevcut. Twitch'te aynı şekilde ve aracın linki de açıklama kısmında mevcut. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.